Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sinan. Evet, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Brawl Stars'ın yeni bölümünde karşınızda, hepinizin karşısındayım. Ay, daha yeni girdim yani hiçbir şeye bakmadım. Ana. Arkadaşlar o montaj Stars'taki gibi. Aa, ananı karakter çıktı ananı. Karakter. Aynen böyle değil ama arkadaşlar. Bir bak. Ben Piper'ın aksesuarını çıkar. Onu şey yapar. Şimdi nerede Jess'imiz? Jesse yukarıda olmalı. Of. Arkadaşlar bence bu bedava verilmemeli. Efsane bu. Neyse biz oyunumuza geçelim direkten bence. Şu bir biz bir, bir maç kazanalım hemen savaş topuna bırakalım. Sonra koltuğa geçeceğiz galiba. Yine ona da geçebiliriz.
Look at the ecosystem!
Tabii ki de bu maçı kazanabilirsin.
So many specimens to discover!
Arkadaşlar internet internet kasmasına rağmen çok güzel oynadı. Herkesi ben kasıyorum anasını. Daha ne istiyorsunuz? Arkadaşlar sonunda bunlar yendi, bir gol attılar. Ve son anda en hızlı.
Ne yapacağız biz? Tek hesaplaşmaya girelim de. Onu yapmamız için dördüncü olmamız lazım. Arkadaşlar. Ay. Ya internet kasmasın. Yani bak şimdi çok güzel oldu.
Can you be more annoying?
Aga. Ya internet.
Can you be more annoying?
Şimdi alıştıralım. Ağlamıyor. Hiç.
Can you be be?
Ananı. Aa neyse iyi. Üçüncü olduk arkadaşlar.
Let's go explore.
Arkadaşlar bayağı bir görev var ya. Kim yapacak şu görevlere bakın. Neyse şimdi çıkardık ve ona geçelim biz. Arkadaşlar Sprout'tan yakından iyi oynayabilen var mı ya? Benim de Sprout'um var biliyorsunuz ama yakından hiç iyi oynanılmıyor buralar. Onun en iyi olduğu yer uzak. Piper var. Yani bu Ya Bruno aslında vuruyor da. Neyse biz şurada pusalım. Orada kafayı yedi onlar. Ben alayım ama onu. Uy.
Arkadaşlar az ölüyorduk ama siz de gördünüz. Ne oldu orada? Enerji. Neyse bir şey olmaz zaten. Evet arkadaşlar. Daima e, enerji de bitmişti. Onun sayesinde öldük. Aha Brawl Pass. Ya bu. Kime verelim arkadaşlar? Ben Cini'ye vereceğim ya. O da maksimum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.